Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok basit, çok kolay bir model çıkarttım. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle 3 rengim var. Gri, mavi ve pembe iplerini kullanacağım. Mavi tülbentimi yapacağım inşallah. Şöyle altın başak bu numara arkadaşlar 5 numara olur. İpin numarasını kaybetmişim pembe rengin 5 numara. Şöyle altın başak 23. Gri ipimde leylak 251 arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Tığım 22 numara. Şöyle gösterelim tığımın ucunu da. Şu şekilde. Şöyle alt kısmını bu şekilde kolay bir şekilde yapacağız. Görüyorsunuz zaten. Şöyle hemen başlayalım. Ara kısmını sayalım. Kaç tane kullanmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. yerden geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle çimen 13 tane yaptım. 13. yerden geriye döndüm. Her tığ battı arasına 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battısına 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle batıyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle giriyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvanın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 10. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 11. Bir kere tığıma doladım. 12. 1, 2, 3, 5. Şöyle yaptım. Bir kere tığıma dolayıp bir sonraki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bakın arkadaşlar şu şekilde çimenimi yaptım. Şimdi buradan 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geriye dönüyorum. Şu şekilde hemen bir önceki şöyle göstereyim bakın. Şu araya batıyorum. Şu şekilde aldım. Şimdi burada 11 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincir çektim. Bu 6 zincir çektiğim yuvanın içine batıyorum. 11 zincir 6, 5 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Aynı yuvamın içine batıyorum şu şekilde.
Tekrar pardon 2 3 şöyle 3 4 5 6 7 8 9 10 11 yuvamın içine girdim. Tekrar 11 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tekrar yuvamın içine girdim. 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11. Şöyle yuvamın içine girdim. 3 4 5 1 2 3 zincir çektim. Şimdi 5 tane yaptıktan sonra arkadaşlar şu kısımda bir tane trabzanın içine 3 zincir çekerek batıyoruz. Şu oyuntuyu oluşturmak için bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 3 4 5. Tekrar batıyorum. Tekrar bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 5 zincir çektim. Şöyle batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya 1 2 3. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir çekip tekrar batıyorum arkadaşlar. Burada ipimi kopartıyorum. Şimdi gri renkli ipimi alacağım. Sonra da tekrardan arkadaşlar pembe renkli ipimizle bitireceğiz. Şöyle ipimizi alalım. Çok basit arkadaşlar. Hani kolaylıkla yapabilirsiniz bu modeli. Şöyle gri ipimi aldım. Tığımı ilk önce sabitliyorum. Şöyle 5 tane yuvam var. Şöyle. Şimdi arkadaşlar 1 2 ikinci yere şöyle sabitliyorum. Burada bir tane zincir çekeceğim. Bir zincir çektim. İlk yuvaya batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 3 tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 1 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya giriyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 3 tane trabzan yapıyorum. 3 üçlü alarak arkadaşlar 3 zincir çekiyorum, kapatıyorum. 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya tekrar. Hatta arkadaşlar burada bir zincir çekin. 2 zincir çok geliyor. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bakın şu şekilde 1 2 3 zincir çekiyorum. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya giriyorum. 1 2 3 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bu şekilde bir zincir çektim. Tekrardan bir sonraki yuvaya giriyorum. Şöyle 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekip tekrardan bir tane boşluk bırakıp ikinciye giriyorum. Şöyle battım. Aynı işlemi tekrarlamış oldum. Şimdi burada ipimizi tekrar kopartıyoruz. Şöyle iplerimizi yakalım. Bakın bu şekilde. İsterseniz arkadaşlar üstüne renk istemezseniz bu şekilde de modelinizi bırakabilirsiniz. Ama ben renk katmak için pembe rengi yapacağım. Bakın üstüne şöyle şöyle alalım pembe rengimizi de. Şu şekilde sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Burada gösterelim sizlere. Hemen bir zincir çekmiştik şu araya. Oraya sabitliyorum. Şimdi buradaki yaptığımız trabzan boyutunda zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Yeterli mi diye bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle benim yetiyor bakın. 11 zincir yeterli. Sizlerin yetmezse trabzanları daha büyük yapabilirsiniz. Ben küçük yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar bir zincir çektiğim yere şu kısmı tekrar batıyorum. Büyük yapan arkadaşlarımız 11 değil 13 çeksinler arkadaşlar üstündeki zincir sayısını. Çoğaltabilirsiniz burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Şuraya batıyorum tekrar aralara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar araya bakın.
Şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar araya batıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ipimi kopartıp ütüleyip geliyorum. Şöyle aslında ütülemeden de gösterebilirim arkadaşlar. Çünkü çok güzel duruyor. Renk olarak da yakıştığını düşünüyorum. Bilmiyorum sizlerin hoşuna gider mi? Hoşunuza gider mi? Bakın şöyle. Ütüleyip de geleyim ben. Şöyle arkadaşlar bakın ütüledim. Şu şekilde gösterelim. Pek fazla rengi çıkmasa da arkadaşlar. Şunun zincirini fazla çekmişim arkadaşlar. Burada kaçırmışım ilk yaptığım örnekte. Bakın size anlattığım bu şekildeydi. İsterseniz hani ben kenar kısımlarında trabzanları yaparken 3 zincir çekmiştim yani. Sizler 4 zincir çekerek ve 2 kere tığınızı dolayarak da işleminizi yapabilirsiniz. Burada ben 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan olarak devam ettim arkadaşlar. Üstüne de 11 tane zincir yetti benim. Bakın bu şekilde çok güzel duruyor yani. Bilmiyorum sizlerin hoşunuza gider mi böyle model. Benim hoşuma gitti. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İlki dediğim gibi çok gevşek tutmuşum şurada ipi. Biraz sıkı tuttuğunuz zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim oyadunyası74. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.